Evet dostlarım, e, hep arkadaşlarımızla görüştüğümüz için bazen videoları yarım kesmek zorunda kalıyorum. Burada North kategorisi benim asıl yaptığım ırk. İşte nasip olursa seneye bu ırkta ben de iddialı bir konuma gelmek istiyorum. Ona, onun için de hazırlık yaptık. İyi kuşlar aldık. İyi yavrular aldık daha doğrusu. İnşallah seneye biz de North Hollandis'te yarışacağız. Evet, Murat, Murat Elbüken, Murat abinin Çorlu'dan. İşte benim asıl damızlıklarımı aldığım üretici abimiz yine şovunu yapmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Antalya'dan Emin abi işte takımda bir yaptı. Tebrik ediyoruz kendisini. Çok güzel üst seviye kuşları var. Yine Murat Elbüken, Murat abinin yine takımda iki yapan kuşu. Yine Murat abinin, Murat Elbüken'in bir yapan kuşu. Ya inanılmaz kuşlar var arkadaşlar. İşte yine Murat abinin bir yapan kuşu. İşte bu kandan bizde de var. İnşallah önümüzdeki seneye bunlardan çalışıp üreteceğiz. Artık burada Parisyen kısmına geldik. Şöyle göstereyim. Şurada Ümit, Ümit Özbudak üç yapan kuş. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Yeşil kimmiş? Necmi Kasapoğlu. Dostlarım şimdilik biraz ara verelim. Tekrardan farklı e, kıvrık gagalılar, Finch grubu oraları da çekeceğim. Azıcık ara verelim.